Evet, Start Game'den herkese merhaba arkadaşlar. Ben Oğuzhan. Bugün sizlerle birlikte yeni serimizi çekiyorum. Call of Duty Modern Warfare üçü çekiyorum gördüğünüz gibi. Ama baştan başlamayacağım. Bakın yüzde on üçünü bitirmişim zaten. <clears throat> Çünkü ben bu oyunu oynadım. Yani videoda oynadım. Birden başlayarak, yani direkt açtım, sıfırdan başladım, oynadım ama sesini kaydetmemiş. O yüzden ben de baştan başlama gereği duymadım çünkü cidden aşırı zor. Birkaç görev için ben yirmi dakikamı harcadım. O yüzden çok zor oldu. Ve baştan başlamayacağız bu sefer. Evet, yeni serimiz Call of Duty Modern Warfare üç. Hayırlı uğurlu olsun. Bu dayı kim lan? Russian Professor Mrstko. Bu arada oyun Rusça. Onu da söyleyeyim. Ki ben Rusça hiç bilmem. <laughs> Bilen varsa okusun. <laughs> Oh, Far Cry gibi lan bu oyun. Bu oyun birazcık bir adım Far Cry'a benziyor. Gördüğünüz gibi şu an Fraps'ı çıkıyorum. Sarı yanıyordur sizde ama kırmızı yanıyor bende tabi. Bende öyle gözüküyor. Sizde öyle gözüküyor. Bir dakika su içeyim. Evet. Başlayalım ve buralar Amazing Spider-Man'de söylediğim gibi çok uzun sürüyor. Ama Amazing Spider-Man'den daha da uzun sürüyor. Ama burada bari belli bir süresi var. Amazing Spider-Man yok, kafasına göre oynuyor aman. Bak abi Far Cry'a benzemiyor. Şimdi burada kimse bana benzemiyor diyemez. Bir gıdım bile diyemez yani. Benziyor. Bizi denize atmışlar. Annem daldı odaya. Kusura bakmayın. Heh. Şöyle gidelim. Oo, koş abi. Yorumda da yok oyunda. Yürü. Oha oha. <laughs> Hüseyin Bolt'u da geçti adam. Oh, çok güzel silahmış ya. Aa, E'den vuruluyor. Güzel olmuş bunu öğrendiğim. Ah, at. At lan buna. Hayır lan. Ulan hayvanlar. Ben size şimdi nişan alıp öldürmem mi? Öldürür müyüm, öldürmez miyim abi? Şimdi şöyle bir koyarım. Yapışırsın. Başlama. Aa bak buradan gidiliyormuş. Eh.
Allah bir koyarım sana. Pirik. Bu kim lan? Türk değil bunlar. Shift'ten ne oluyor? Nişan alarak bakayım da. Türk mü lan bunlar? Pezevenkler. Afrikalı peze. Neyse Afrikalı değildir şimdi bunlar da. Ama ırkçı değilim yani, onu söyleyeyim. Bu Türk mü? E sen de Türk değilsin, git. Arap. <laughs> Dur şimdi Arapların en, en büyük özelliğine bir bakalım. Uh! <laughs> Koş koş koş. I am Hüseyin Bolt. Şöyle bir kafa. Buna bir kafa bir kafa. Bir kafa bir kafa. Öldük mü? Öldük. Hayvan herifler. Oha. Oha. Ölme. Oha oha. Anladım abi olayı. <clears throat> Ee, oradan gelen arabayı öldüreceğiz. Anladım abi. Abi olayı anla bizim işimiz. Eh. Oo. Hadi şimdi gelin lan. Şimdi gelin lan, seni en özel, en, en iyi malzeme özelliğinden vururum. Konuşamadım. Bir headshot. Lan öldüm lan. Aa ne zor şey abi. Ama yapacağım ben bunu. Ölmedim lan. Aa şimdi öldüm. Hayvan herifler. Bir baş makineliği öldüreceğiz. Makineli. Nerede onlar? Nerede abi? Eh, makineli öldür. Sonra burada. Lan kaç kaç kaç. Aa yine mi ya? Yapacağım bu sefer ama. Bak bu sefer kesin yapıyorum abi. Oha bir ben kalıyorum yalnız. Söyleyeyim. Koş lan. Gelin lan buraya. Gelin lan. Dökerim lan. Abi olmuyor burası ya. Biz arkaya mı gideceğiz? Şöyle şöyle.
Kapış. Ee, bir de böyle silah var. Tamam. O silahla hallediyorum abi. O silahla hallediyorum. Çık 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 çık. Susun lan bir. Bunları dinleyeceğiz galiba. Ama oh. Yaptık galiba. Ah, sürün sürün sürün. Şimdi ne yapacağız? Oh oh, düşmanlara gel. Biz alalım bu silahı o zaman. Ne yapalım abi? Kulağını beğendim, çok güzel. Ulan. Değil abi. Nerede? Neredesiniz lan? Aa, bunlar kaptırmış gidiyor. Ben hala gerideyim. Of. Şimdi mi çıkaracağız? Şimdi katliam çıkacak abi. Burada böyle öldürecek hepi, öldüreceğiz hepsini. Böyle pat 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 iki yap. Böyle pat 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 hepsini öldüreceğiz. Değil mi? Aynen abi. Anladım. Evet baş hadi lan. Düzelsene oğlum. Bu hadi düzelir düzelmez. Düzelir düzelmelik. Düzelmelik. Düzelmemelik. Falan. Of. Ölme. Ölme eşeğim ölme. Kaç. Oh. Of. Bu çocuğu. Hadi ben yine bunları takip edeyim de. Arkadaş. Aman. Her şey bunlardan ibaretmiş abi. Bunları takip edeceğiz. Anladım. Evet. Bakın silah yok oldu. Bakın şimdi bak. Evet. Gidelim. <clears throat> Düş abi. Düşün. Düşün. Buraya az önce ben geldim lan. Çıkın önümden. Başınız benim. Buyur abi. <laughs> Buradan sonrası korkunç. Allah. <laughs> Geri zekalı nasıl görmüyor beni? Oh.
Allah Allah. Burada çıkacak galiba katliam. Yok. Bir yerde çıkmıyor lan. Ha, biz buradan böyle tavana doğru. Allah. E. <coughs> Ay. Aha bir şey oluyor. Aman. S çarpı. Buradan atla abi. Oh öldüm. <laughs> Öldüm. Buradan böyle atlasak. Güzel. Buradan. Tamam. Allah gir içeri gir. Lan. Ha ben keskin nişancılık yapacağım. Anladım abi. Hmm. Şimdi o zamansa. Bunları mı öldüreceğim? Öldürdüm. Şimdi ne yapacağım? E. E diyor. Shift diyor. H'den yakınlaştırıp uzaklaştırıyoruz. Hoppa. Burada bir pat. Kıçından vurdum pezevengi. Ne oluyor abi? Kaçıyor. Vurmayın lan adamı. Vurmayın lan adama. Vur abi. Vurma lan adama. Arap. Lan beni nereden gördünüz? Oha. Hayvan herifler. Beni nereden gördün? Oha. Gelin oğlum gelin hepiniz. Bekliyorum. Ben burada bekliyorum. Arkamdan geliyorsunuz değil mi? Gelin abi. Bekliyorum. He. Kaç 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 kaç. Kaç. <coughs> Prizde sopayı aldım. Gidiyorum. Mugalako, mugalako lokali kula. <laughs> Evet, pataküte. Evet, patküt patküt vururum. Oha. Kameralarımıza saldırdı. <laughs> Aa, İğrenç esprilerle oyuna devam.
Sen, bu öldü mü? Bu düşmanmış lan zaten. Ben de üzülecektim. Priz falan öldü sandım. Prizde sopa ölmesin. Onlar benim biriciklerim. Ulan ben bu prizi var beş yıllık arkadaşım lan. Evet. Priz benim. beş yıllık can yoldaşım. Bokumuzu bile beraber yapardık. Annemizin üstüne bile beraber işerdik. <laughs> Of abi. Bugün sopa. Oha hayvan! Öldürdüm. Öldürdüm ama. Öldürdüm bak. Öldü, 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 öldü. Hayvan herif. Öldü hayvan. Evet, düzeldik abi. Arabaya mı biniyoruz? F F İn lan aşağı. Pa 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 pa. Oha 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 oha. Ne koyuyorum be? Oha oha pa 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 pa. Öldür abi. Kaldı mı? Daha hayvan gibi geliyorlar. Aa, sıkarım beyninizi. Oha oha. Aptal herifler. Ananızı babanızı sizin. Lan ölmüyorlar. Ben mi öleceğim şimdi? Ben ölüyorum lan. Bırak abi ya. Oğlum sen kimsin de bana ateş ediyorsun? Yuh, toplaşmışlar orada. Bunlar babadan olma nesil herhalde. <laughs> Oh. Pis! Sopa sen misin? Sopayı da tanıyorum. Ama kaç. Kaç abi, kaç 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 kaç. Dikkat et lan, düşme. Oh. Gir abi, gir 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 gir. Koş koş koş. Çık abi. Oha oha. Oha, çöktü çöktü. Sleeping Dogs gibi. Oğlum sen kime vuruyorsun oğlum? Ben şimdi seni ne yapayım ne yapayım ama şimdi ben seni. Bak şimdi nasıl vuracağım? Nasıl vuracağım hayvanata? Lan! Vurmadın mı? Oğlum bu sefer kıracağım ama bak beyler, bu sefer söz veriyorum. Anasını belleyeceğim onu. Aha bende kırıldı. He? Kime vuruyorsun sen? Hayvan. Taşaksız. <laughs> O nasıl bir söz? Nereye he? Koş abi, koş koş koş. Ulan işimiz gücümüz kaçmak var ya.
Oha. Kaç abi, kaç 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 kaç. Yani. Nereye, nereye ateş ediyorlar ya? Nereye sıçacaklar ya? Bu herifler nereye sıçacak? Ah! Tiplere bak ya. F. Başka nereye? Oyun bence arkadaşlar gerçekçi değil. Yani gerçek bir hikayeye benzemiyor. Çünkü bunlar imkansız şeyler. Uçak ortadan ikiye ayrıldı. Çekmiştim tabii, siz yoktunuz. <laughs> Ortadan ikiye ayrıldı ve şu an böyleyiz yani, tek parçayız hala. Bir yerimiz bile çizilmedi. Nereden ateş ediyor abi bana? Burayı atamadık mı? Attık. Kim ateş <coughs> Oy ediyor bana. Çok özür diliyorum arkadaşlar. At şöyle. Ee, bu mudur? Ee, ne oluyor oğlum? Kim ateş ediyor bana? Biri bana bir yerden ateş ediyor. Bu mu lan? Allah Allah. Aa bak. Ananı tüm çocuk. Ee. Eh. Ne oldu abi, ne oldu şimdi? Patlattınız. Oh be. Hele şükür be. Aha burada kim bu? Sopa. <laughs> Biz tabii ki de prizimizi takip edeceğiz. Sopayı değil. Sopayı yanlışlıkla doğurmuşlar. Neyse ya, bu kadar yeter. İzlediğiniz için herkese teşekkür ediyorum arkadaşlar. Abone olmayı unutmayalım. Hoşçakalın.